Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ve yanımda Enes'le birlikte yemekleri karıştırıp yiyoruz. 7'yi açan şey çok güzel olacak ama 8'i açan GG. 8'i açan GG.
Arkadaşlar Şimdi bir saniye.
Şu ağzımı açayım da.
Şimdi kanka sen Direkt çek sen.
Ben çekiyorum arkadaşlar. Kasemiz var.
Çektim Memo. Ne geliyor? Ama
7.
Ama sayılmaz ki bu.
Sayılır. Bana ne?
Birdeydin sen.
Bana ne? Bana ne? Bana
Bu arada hepsinden bir tane yiyebilirsin.
Bana ne?
Açıp bir tane alacaksın.
Biliyorum. Biz bunu video dışı yeriz zaten.
<laughs>
Sana 6 çıkabilir.
6 güzel. 6.
7 bir daha çıkabilir ha. Ha, çıkamaz doğru.
Hayır hayır. 7 bir daha çıkamaz.
7 bir daha çıkamaz doğru.
Bu 7 değil mi? 7 arkadaşlar, gördüğünüz üzere. 7 çıktı.
Açamıyor mu?
Bu artık gitti.
Aç bakayım lan.
Ya arkadaşlar Nub'a bakın ya.
Nubur.
Bir saniye, burada hava boşluğu oldu. Bir tane alacağım, bırakacağım.
Oğlum alamıyorum. Şöyle şöyle bir tane seçtim arkadaşlar.
Biz bunları arkadaşlar video dışı yiyeceğiz hepsini. Yani ziyan olmayacak, söyleyelim en başta.
Ziyan olmayacak. Şöyle koydum içine.
Şimdi bende sıra değil mi? Ay çok güzel. Kanka dökme yerlere. Sonra bir daha süpürge açmayalım abi. <laughs> Kötü mü?
Çok da güzel değil.
<laughs> Benim hoşuma gitti bu. Bir saniye. Allah'ım inşallah bir çıkar. Allah'ım inşallah bir çıkar. 4. 4 hangisi? Of, iyi geldi. İyi. Yok bence bunu tam da kanka.
Bölecektim bunu.
Bir bak Memo. Memo.
Ne?
Bence biz bir tanesini açmayalım. Bunu yani ziyan olmasın.
Aynen, Aynen.
Bu kalsın orada. Şimdi bununla bu mu?
Aynen kardeşim. Aç.
Arkadaşlar ben bunu çok seviyorum. Biz krem.
Ben sevmem.
Ben bunu bir kere okulda yedim. Kantinde aldım. 5 lira kazık yedik. Her zamanki okul kantini. Ne bekliyorsunuz ki? İki tane alsam olur mu?
Hayır. Bir tane alacaksın. Beraber yiyorsun.
Ha, beraber mi?
Evet oğlum. Ağzında kalsın o, yutma onu. Bak Enes, yutma onu. He, zaten bitmemiş ki oğlum. Beraber yiyorsun. Böleceğin ortadan ikiye bu arada.
Bunu da yerim ben.
Tek atıyorum şimdi. Artık açacağım mı kardeşim? Seni bekliyoruz.
Tamam. Çok güzel. 7. Şimdi ben çekiyorum kanka. Onları öyle koy. 4 orada değil mi?
Hı hı.
1. 1. Bana niye hep 1 çıkıyor? Bir de bunlar var arkadaşlar. Tadelle bu arada. Ah. Şöyle yapalım.
Hı. Efendim.
Ben malum bol.
Evet. Abi 8 olmasın da ne olursa olsun. 2. Abi açık Çokoprens var. Açık Çokoprens var. Oo çok güzel. Çokoprens aldım, onu arkaya koyalım. <laughs>
Bundan bir tane daha var ama. Ağla. Aa, bunu koy. Bunu koy arkaya.
Ha aynen, bunu koyalım. Arkadaşlar israf.
Ben çekildim kadrajdan, maskemi açtım.
Dur.
Maskeyi takayım da.
Arkadaşlar video dışı yiyeceğiz hepsini.
Evet arkadaşlar. Yani boşa gitmeyecek. Boşa gitmiyor yani.
Şöyle.
Bak ne yapayım bir şey. Aa, yedi yedi. Arasına koydu, yedi.
Hı.
Çok güzel. Şimdi ben çekiyorum. Enes yeme. Yeme yeme.
Burada var ya.
8 deme ya. 8 deme.
Lütfen 8 3.
3 3 3 3.
Burada bu.
Ama kötüdür ya.
Bu.
Şöyle göstereyim. Şunu aç lan.
Bu neyleydi lan?
Sen şunu aç. Ben nasıl şey yapacağım? Bu arada arkadaşlar bunu tavsiye ederim size.
Ha, bunu da kaldır.
Çok güzel tadı. Ama kaldır aynı.
Arkadaşlar video dışı hepsi yenecek.
Bunun da. Sonra
Aa.
sallama.
Birleştirdim şu şekilde.
Arkadaşlar yere dökülenleri de toplayacağız yani.
Girmiyor lan.
Hadi ye onu da.
Sen kalk.
Abi 8 kime gelirse çok az kaldı. Abi 8 çok kötü bu arada. Lollipop'la Oreo arkadaşlar en kötüsü bence. Bu da çok kötü. Ben çekiyorum. At ağzına ya. Oo, ne geldi?
Ağzım dolu.
Bir saniye. Ne geldi? 8 deme bana ya. Ya. 8. Arkadaşlar ya. Arkadaşlar ya. Çok kötü. Bunun tadı çok kötü ya. Bunun tadı çok kötü.
Ben şunu yiyeyim.
Arkadaşlar bisküviyle sakız çok kötü oluyor. Ya. Arkadaşlar yediğimiz şeyi bir daha yiyebiliyoruz.
O yüzden yiyorum.
Ya aga. Sakız da olmaz ya. 12'li aldık gittik bir de arkadaşlar ya. Yoktu ki altı.
Ben onu yiyeceğim diye aldım salak. Oğlum ben sakız yiyorum. Çiğneyeceğim diye aldım pardon.
Arkadaşlar bakın. Aldım. Şöyle üstüne. Yeah. Sen at at. Ama
O 8 çiğne.
Bunları da arkaya alalım.
7'yi çektik değil mi? 2 tane çekmişim.
Hı?
2 çıktı. Tamam, bir yanlışlık olmuş arkadaşlar. 2. Yo bunlar 2'de ne vardı? Arkadaşlar 2'yi bu şeyin içine atmış.
9.
9.
<laughs> İşte bu. Oraya öyle lollipop.
Beleş lollipop. <laughs>
Evet arkadaşlar akşama doğru bir güzel bir video gelecek.
Sen şunu aç kanka, ben açayım.
Lollipop sevmeyen yoktur.
<laughs>
İki tane oraya çıktı lan. İki tane var. Bir de elimde. Kazıklandık Enes.
Allah oğlum ya, bana ne?
Aklıma fikir geldi.
Ben hala sakız çiğniyorum biliyor musun?
Çiğne kardeşim. Yeni attın zaten ağzına. Sen daha sakız yok.
Hayır.
Şaka yaptım ben.
Arkadaşlar sona kalanlar 5. Sonra 6. Aa, ben 5, ben 6 isterim. Alın.
5 hangisi lan?
Ne?
Ah. Lollipop. Oraya şöyle içine koyuyorum. Üstünü kapatıyorum. Ama oğlum ben bunu nasıl ısıracağım? Aa.
Lollipop'u yiyeceğim artık. Arkadaşlar biz bunun yerine, şunun yerine bunu kullansak daha mantıklı olur mu?
Buldum arkadaşlar Oreo'yu.
Bence de arkadaşlar, yani bunun yerine bunu kullanalım.
Buldum arkadaşlar.
Bu da ziyan olmasın.
Böyle yapıyoruz. Sürdüm.
Kanka şimdi ben de çekeyim.
Sürdüm.
Ben çekeyim mi?
Çekiyorsan çek. Şu an siz beni göremiyorsunuz.
Çekiyor. Bir dakika ama sen yap.
Bakın şöyle göstereyim size.
Lollipop'u arkaya alalım.
Gözükmüyor değil mi lan?
Hı, gözüküyor. Bunu da arkaya alalım. Ana dur. Memo.
Hı?
Ha iki buydu. Tamam, bunları arkaya alıyoruz. Arkadaşlar video dışı hepsi bitecek.
Emcükledim.
Şimdi bu kaldı.
Tamam sen devam et.
Bu ikisi kaldı kanka. Şu yer sileceğiz burayı.
Şuraya bak oğlum.
Ha?
Şuraya bak.
<laughs> Hoppa. Abi inşallah 6. Lütfen 6. Yes! Yes! Arkadaşlar 6. 6. 9 çıkmıştı az önce. Yes! İşte bu. Memo sana da zaten 5 kalıyor. Al sen de direkt 5. Yes arkadaş.
Tadı güzel mi lan?
Ne?
Şunun tadı.
Oğlum kanka onun tadı çok güzel. Cips Master'la Halle arkadaşlar. Bu tadı çok güzel. Kanka onun tadı çok güzel sen.
Kanka bence şundan ye ya.
Değil mi? Ziyan olmasın. Hadi arkadaşlar. Bunun yerine bu açılmış Doritos'tan yiyoruz.
Çünkü ziyan oluyor arkadaşlar. Biz onların ikisini de aynı anda bitiremiyoruz.
Aa, yüzüm gözüküyor. Arkadaşlar hatta.
Ben maskeyi indirdiğim için şu an gözükmüyorum.
Aa Halle kanka, Halle yerine de biz kremi koyalım o zaman.
Enes sen şey yiyebilirsin.
Sen Oreo'yu yesene. Oreo'yu yer misin? Oreo'nun hepsini.
Sen ye.
Tamam da Oreo'nun hepsini yer misin?
Ben bunu nereye koydum?
Ağzında bekleteceksin oğlum.
Çöpü nerede?
Kanka Oreo'yu bitirir misin lütfen? Ses ver. Bu arada bu ikisi çok kötü olur bu arada, biliyor musun?
Ben aldım.
Yakutla peynir düşünsenize arkadaşlar. Çok kötü.
Ben aldım. Ben aldım.
Ama yakut bu. Hmm. Uf. <laughs> Ne?
Olma.
Ama çok kötü oldu.
Yakut.
İstiyorsan bitirelim Memo.
Okey. Ben yokum.
<laughs> Evet arkadaşlar, bugün de sizlerle birlikte yemekleri karıştırıp yedik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.